Bu videoda bir hafta boyunca Piper oynayacağım. Hedefimiz Piper'ın ustası olmak ve bunun için bir hafta boyunca her gün farklı antrenmanlar yaparak kendimi geliştireceğim. Birinci haftanın sonunda ise sıfırdan bir hesap açıp Piper'la rütbe kasmayı deneyeceğiz. Bakalım hangi rütbeye kadar çıkabileceğiz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Antrenmanın birinci günü. İlk günkü antrenmanımıza başlamadan önce bana eşlik edecek takipçimizi bulmak için takipçilerimi V S attırdım ve böylelikle en iyi oynayan takipçimi bulup antrenmana başlayabilecektim. üç turdan oluşan savaş sonucunda bize ilk gün eşlik edecek arkadaşımızı bulduk ve savaşın kazananı Sniper oldu. İlk günkü antrenmanımızın birinci aşamasında Sniper uzak mesafeli çeşitli karakterler alıp beni öldürmeye çalıştı ve ben de onun mermilerinden kaçarak kaçış yeteneklerimi geliştirmeye çalıştım. Böylelikle maçlarda karşıma bu tür karakterler gelirse onları rahat bir şekilde öldürebilecektim. Arkadaşlar şu an hiçbir mermiden kolay kolay kaçamıyorum. İnşallah beşinci günün sonunda bu yeteneğimizi geliştiririz ve iyi bir Piper oyuncusu olabiliriz. Ben gerçekten kendime güveniyorum ve bu antrenman metotlarına güveniyorum. Bence beşinci günün sonunda gerçekten Piper'ın ustası olacağız arkadaşlar. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Siz de videoyu sonuna kadar izleyerek benim yaptığım antrenmanları yaparak benim kadar iyi oynayabilirsiniz. Böyle arkadaşlar kaça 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 saatler boyunca oynayacağız. Gerçi şu an çok kaçamıyoruz ama beşinci günün sonunda gerçekten usta bir Piper oyuncusu olacağız. Antrenmanın ikinci aşamasında ise bu sefer Sniper benim mermilerimden kaçmaya çalıştı ve ben hareket halindeki karakterleri vurmaya çalıştım. Böylelikle maçlarda hareket eden hedefleri vurmam da daha da kolaylaşacaktı. Arkadaşlar Max'e hiç mermi tutturamıyorum ya. Karakter o kadar hızlı ki arkadaşlar. Vallahi mermileri isabet ettiremiyoruz adama. Vallahi baksana yedi puan alabildim sadece. İnşallah bu beşinci gün sonunda değişir. Nişan alma kabiliyetimizi birazcık geliştirmemiz gerekiyor. Benim anladığım bu çünkü. Baksanıza üç kere öldürebildik sadece. <laughs> Ve antrenmanın son aşamasındaysa gün boyu yaptığımız antrenmanları pekiştirmek için birbirimizle durmadan defalarca savaştık ve yaptığımız antrenmanı üst seviyeye çıkardık. Saatlerce oynadıktan sonra ilk günkü antrenmanımızı bitirdik ve ben de günün geri kalanında tekli hesaplaşma oynayarak günü bitirdim. Antrenmanın ikinci günü. Bugün sadece Piper kullanarak düello modu oynayacağım. Çünkü her ne kadar atış ve kaçış yeteneklerimi geliştirmiş olsam da Piper'la farklı karakterlere karşı da oynamayı öğrenmem gerekiyor. Bu yüzden düello modunu tercih ettim ve ilk maçımıza başlayabiliriz. Düello moduna girdik. Piper'ı düello modunda farklı farklı rakiplere karşı oynayıp kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Karşımızda Rico, Spike ve Lily arkadaşımız var. Bakalım bunlara karşı nasıl oynayacağız? Bakalım bunlara karşı yok edebileceğiz mi abi adamları? Şöyle bir tanesini aldık bile. Ben kendime güveniyorum. Düello modu olsun. Her modda Piper'la en iyi seviyeye geleceğiz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Şöyle bir tane daha sıktık kafasına, tam bana mermi isabet ettirirken kaçtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişine sıktık ve ikinci rounda kazandık. Abi şimdi Lily'ye karşı ne yapacağız hiç bilmiyorum ya. Gerçekten büyük sıkıntı arkadaşlar. İnşallah bir çaresine bakabiliriz abi.
Arkadaşlar kim bilir nerede şu an, çok stresliyim. Ha gördüm gördüm, Lili gel buraya, Lili kardeşim gel buraya. Lili'yi de aldı imparator. Antrenmanların hakkını verdi abi ve Piper'la üç kişiyi öldürerek maçı kazandı. Arkadaşlar günün kalanını böyle harcayacağım. Farklı farklı insanlarla düello modunu oynayarak yeteneklerimi pekiştireceğim ve en iyi seviyeye gelmeye çalışacağım. Bence bunun bayağı katkısı olacak arkadaşlar. Çünkü ne kadar farklı rakibe karşı oynarsam tekli hesaplaşmada o kadar işimize yarar. Bakın şu an alan daralmaya başladı. Ben şu an şöyle ortaya açmak için şöyle bakın oradaki bariyerleri kırdım. Boğu'yu orada tek başına bıraktık. Şimdi gideceğim kellesine sıkacağım. Maçı kazanacağız kolay bir şekilde. Bir tane daha vurdum. Gördüğünüz gibi ilk roundu süper bir şekilde aldık. Bas kardeşim şu an kim bilir nerede saklanıyor ama hiç sıkıntı yok. Ben antrenmanlarımı yaptım abi. Karşıma çıkanın kellesini uçururum. Hayırdır oğlum Bas? Bak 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 arkadaşlar, çakalı yemin ediyorum yok ettik çakalı. Baz ortada kaldı abi. Zehir gelecek, ben her türlü seni alacağım Bas kardeşim. İlla ki sen benim karşıma çıkacaksın paşam. Arkadaşlar adamın hiç şansı yok. Nereye gitse peşindeyiz valla. İnşallah arkadaşlar ölmeden kaçarız buradan. Bir tane daha sıkayım, bir tane daha sıktık aldık. Of bayağı stresliydi. Benim ultim var zannettim, o yüzden adamın üstüne gittim. Neyse problem yok abi. Antrenmanların hakkını verdik. Bakalım Max'i alabilecek miyiz? Max birazcık sıkıntı bir karakter bildiğiniz gibi. Ama ben alabileceğimi düşünüyorum. Bir tane daha sıktı, imparator bunu da aldı. Oy, imparator dedi ki ben kendimi geliştiriyorum dedi. Sizin kelleleri alacağım dedi ve imparator adamları yok etti abi. Süperdi be. Bakın bir karakterle bütün karakterleri alıyoruz. Bakın Piper'da usta olma yolunda çok güzel ilerliyoruz. İnşallah hep böyle devam eder. Günün geri kalanında da düello ve hesaplaşma oynayarak devam ettim ve günü kapattım. Antrenmanın üçüncü günü. Antrenmanların yarısına gelmeye başladık. Ben de kendimi test etmek için bugün sadece takipçilerimle versus atıp ilk güne göre nelerin değiştiğine ve neleri daha yapabileceğime karar vereceğim. Çünkü karşıma farklı farklı karakterler gelecek tekli hesaplaşma oynarken. O yüzden bir ve bir atıp burada yeteneklerimizi geliştireceğiz ve gücümüze güç katacağız arkadaşlar. Şu an karşımıza Baz geldi mesela rastgele. Baz'la versus atacağız. Bakın şu an gideceği yerleri sıkıyoruz gördüğünüz gibi. Bazı aldık. Şöyle bir. Bugün sadece versus atacağım ve boş zamanlarımda da tekli hesaplaşma oynayıp kendimi geliştireceğim. Kendimi son güne hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bazına gideceği yerlere vurdum. Bakın gördüğünüz gibi ilk güne göre atış yeteneklerini falan artık daha iyi. Gerçekten mermileri daha rahat tutturabiliyorum gördüğünüz gibi. Ve şu an sadece üçüncü gündeyiz. Eminim diğer günlerde daha da iyi olacak her şey. Arkadaşlar ilk V S'mizi gördüğünüz gibi beşe iki oynayarak kazandık. Bugün sadece V S atarak kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Bakalım bize nasıl bir katkısı olacak. beşinci günde göreceğiz arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar bu sefer karşımızdaki arkadaşımız da Piper almış. Bakalım Piper yeteneklerimiz ne kadar gelişmiş. Bildiğiniz gibi ilk gün bayağı bir V S atmıştık Piper versus Piper. Şimdi kendime oldukça Piper'da güveniyorum. Yalan söylemeyeceğim. Zaten gördüğünüz gibi şu an bayağı agresif oynayıp ilk kill'i aldık mermilerden kaçarak. Abi bakın antrenmanlar süper gidiyor. Kendimizi aşırı geliştirdik Piper'da. İnşallah hep böyle devam edebiliriz. Gerçekten beşinci günün sonunda destan yazacağımı düşünüyorum bu arada.
Oh, birbirimizi öldürdük. <laughs> Arkadaşlar aksesuar bastığı için öldüm. Benim aksesuarım gördüğünüz gibi yanlış aksesuar almış ama sıkıntı yok. Yine de gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Şöyle bir tane sıktım, bir tane daha sıkarsak alacağız arkadaşlar. Tam düşüyor ayara mesela, zınk diye vurduk. Aa, kaçırdım. Arkadaşlar kaçırdım. <laughs> Gördünüz mü? Neyse aldık bir şekilde. Demek ki hala geliştirmemiz gereken bazı şeylerimiz varmış. Şu an tabii ki üçüncü gündeyiz. Daha önümüzde iki gün daha var. Ama eminim ki çok güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kere daha sıktık kafasına. Gördüğünüz gibi süper bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar şu an. Bakın tam düşeceği yere doğru atladık abi ultiyle. İmparator bir kere daha öldürdü. Süper be arkadaşlar, ama bayağı geliştirdim kendimi. Siz zaten ilk V S'lerime kıyasla fark edeceksiniz bunu. Bu V S'de de gördüğünüz gibi beş kere öldürüp iki kere ölmüştür. Bence gayet güzel, gayet tatmin edici bir sonuç. Hız kesmeden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi karşımıza Tomar arkadaşımız geldi. Tomar'la da V S atacağız. Şu an süper bir şekilde ilerliyoruz. Asla kaybetmiyoruz. Yani üçüncü günden bu kadar ilerleyeceğimi hiç beklemiyordum. Daha önümüzde iki gün daha var. Gerçekten her şey mükemmel olacak abi. Arkadaşlar Tomar arkadaşımız da Piper aldı. Benim şu an aksesuarım kötü olmasına rağmen yine de adamları yeniyorum. Bakalım Tomar'ı da yenebilecek miyim? Şöyle bakın bir tane vurdum. Aksesuarı imparatorun kötü olmasına rağmen kelleleri uçuruyor. Bak bir kere daha vurum aldım. Aksesuarım neden kötü? Çünkü Edgar falan gelirse kaçmak için bu aksesuarı aldım. Ama Piper versus Piper'da bu aksesuar kötü olmasına rağmen İmparator Baba affetmiyor abi. Bakın yine öldürdük. Ben de öldüm ama o da öldü. Güzel. Tomar arkadaşlar iyi de oynayan biri. Gayet iyi oynayan arkadaşımız. Ama biz de imparatoruz. Kendimizi Piper versus Piper'da geliştiriyoruz abi. Şöyle arkadaşlar Tomar'ın üstüne doğru atlayacağım şimdi. Aksesuar basıp aldık bunu da gördüğünüz gibi. sekiz yıldızı da ulaştık. Bu maçı da kazanacağız gibi duruyor. İnşallah düşündüğümüz gibi olur arkadaşlar. Şu an canımın dolmasını bekleyeceğim. Çünkü arkadaşımız aksesuar basıp beni alabilir. O yüzden bir tek kaçıyorum gördüğünüz gibi. Şu an böyle üstüne atladım arkadaşlar. Tam gideceği yere geldik, sıktık kafasına, bir daha öldürdük. Yani gördüğünüz gibi bu sefer de altı kere öldürüp iki kere ölmüşüz. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi V S'lere böyle devam edeceğim. Gün boyu sadece V S atacağım. Buraya fazla da kesit koymak istemiyorum sıkıcı olmasın diye. Zaten V S'ler sürekli böyle geçiyor. O yüzden bugün de burada kapatıyoruz. Dördüncü günde görüşmek üzere. Antrenmanın dördüncü günü. Arkadaşlar bugün büyük günden önceki son gün olduğu için bugün sadece takipçilerimle dostluk maçı gireceğim ve kendimi yarın hazırlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takım oluşturduk. Takipçilerimiz geldi. Şimdi herkes tek abi dostluk savaşı atacağız. Arkadaşlar bu antrenmanın zorluğu şu. Ben imparator olduğum için, yani takipçilerimin sevdiği için herkes bana saldırmaya çalışacak. Yani herkes bana saldıracağı için arkadaşlar bir nevi takımlara karşı nasıl oynanır onun da bir antrenmanı yapıyor olacağız. Bakın şurada bir çatışmalar oluyor. Kit'e bir tane vurduk. Kit gel oğlum, bir tane daha vurayım Kit sana. Gel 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 paşam gel. Gideceği yere sıktık. Bir tane daha sıktık. Kit aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Direkt imparator ortaya ele geçirdi. Şu ortadaki üç kutuyu alırsak var ya bayağı yaşadık valla. üç kişi de izliyor. Onlar da büyük ihtimalle katılamayanlar. Onlara da selam olsun. Asla ortada kalmayacaksınız arkadaşlar. Ortada kaldığınız an nane yiyorsunuz. Bakın şurada Piper var. Piper'ın kafasına sıktım. Abi vallahi şu an çok stresli. Kimse de ölmüyor. Arkadaşlar hiper şarjım doldu. Konuşmayı bıraktı bir anda imparator. Dedi ki hiper şarjım doldu dedi. Şimdi kelleleri uçurma zamanı dedi. Arkadaşlar burada mantıklı oynarsak kesinlikle birinci olabileceğimizi düşünüyorum.
Şu Dynamike'ın şuradan üstüne doğru gidiyoruz. Oy, tek mermide aldım. Tek mermide. Of of of. Arkadaşlar sona gördüğünüz gibi üç kişi kaldı. Yoksa antrenmanlar Antrenmanlar mermisi şeyin meyvesini veriyor. Şöyle İmparator Meg'in de üstüne atladı. Oo Meg'e bak, Meg'e bir tane daha sıktık abi. Bir tane daha sıktık Meg'e. Aksesuar vurdu ve İmparator birinci oldu. Bakın girdiğim ilk maçta birinci oldum arkadaşlar. Yani antrenmanlar meyvesini vermeye başlıyor gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde birinci olduk. Şimdi böyle böyle devam ede ede arkadaşlar bugün antrenmanı yapacağız. Ben bugün böyle takipçimle oynaya oynaya kendimi tekli hesaplaşmada hazırlamış olacağım. Yarın eğer bize güzel bir harita gelmezse arkadaşlar durumlar bayağı sıkıntı. Benden size söylemiş ama bir şekilde çaresine bakmaya çalışacağız. Bugünü de böyle kapattığımıza göre yarını bekleyebiliriz. Antrenmanın beşinci günü. Bugün antrenmanın son gününe ulaştık. O yüzden sıfırdan bir hesap açacağım ve bir sürü elmas satın alacağız. Aldığımız elmaslarla da Piper'ı alacağız ve maxlayacağız. Maxladıktan sonra ise tekli hesaplaşma modundaki serüvenimize başlayacağız. Arkadaşlar Nita'nın adı belaydı gördüğünüz gibi ama biz daha da belayız abi. Biz adamlara harbiden bela olacağız şimdi. Oğlum El Primo değdi mi arkadaşım? El Primo kafana sıktım böyle kardeşim benim. Pişman oldun mu üstüme geldim ben? Çakal seni. Biz burada Piper Paratoruz abi. Herkesin üstesinden gelecek potansiyelde sahibiz. Şurada bir tane El Primo var. Ne yapıyorsun lan El Primo çakalı burada? Gel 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 paşam, sen benim üstüme gelirsen ben senin kelleni uçurmaz mıyım oğlum? Benim mermilerim güdümlü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aksesuar varmış gibi oynuyoruz ha. Piper'ın diğer aksesuarı bildiğiniz gibi mermileri takip ediyor. Ama biz o kadar güzel antrenmanlar yaptık ki bildiğiniz her atışımız aksesuar varmış gibi gidiyor. Adamları güdümlü takip ediyor. Bakın mesela şimdi Nita'yı nasıl tekleyeceğim izleyin. Bakın Nita'yı bir tane sıktık. Bir tane El Primo'ya vuruyoruz şöyle. Oo gelin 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 gelin. Vallahi bütün mermileri tutturuyoruz. Bütün mermileri çakal. Bir tane daha sıktık. Bunu da kelle aldık. Abi bu Piper'a bayılıyorum. Bayılıyorum. Şimdi şu Athena Piper'ımızı alalım. Kaldığımız yerden devam edelim ve yirminci rütbeye ulaşırsam gideceğim elmasla abi paraya basacağız. Gideceğiz arkadaşlar. Karakteri on bir yapacağız ve hiper şarjı da açacağız. Arkadaşlar bakın direkt yukarıda bir kapışma var. Direkt kapışmaya sonradan dahil olmak için gittik ve gördüğünüz gibi bak kapışmaya her zaman dahil olan üçüncü taraf kapışmaya kazanır abi. Bak bunu asla unutmayın. Mesela bakın yine mesela ben burayı kazanacağım. Gördünüz mü? <laughs> Bu kadar, ne kadar da çok örnek geldi üst üste. Yani adamlara sonradan saldıran siz olursanız her türlü arkadaşlar oradan galip çıkarsınız. O yüzden buna dikkat edin. Yani çevrenizde biri varken arkadaşlar kapışmaya başlamayın. Bırakın ilk onlar kapışsın. Siz ondan sonra kapışmaya başlayın. Benim size verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri de budur. Tekli hesaplaşma rütbe kasmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten antrenmanlar bayağı bir işe yaradı. Ya ben bunu hissediyorum. Oynayışıma zaten etki etti. Bunu siz de görüyorsunuz. Hani reflekslerim olsun, nişanlamam olsun bayağı bir gelişti. Bence bugün güzel rütbelere çıkacağız arkadaşlar. Ya Edgar sen nereye atlıyorsun oğlum Edgar? Sen bunu atlasam ya beni alabilir misin paşam? Bakın Edgar'ı da aldık. Şu an daha bir kimse bize vuramadı bile. Yani o kadar söyleyeyim. Bir mermi bile isabet ettiremedi derken Jesse isabet ettirdi. O yüzden Jesse'nin ölüm vakti geldi. <laughs> Süper maçtı be. Aslan imparator aslan.
Arkadaşlar hiç yük alamadık. Şu an durumumuz bayağı sıkıntı ama imparator yine bir çaresine bakacak galiba. Bilmiyoruz valla. Arkadaşlar hiç yükümüz yok. Nasıl kazanacağız bu maçı arkadaşlar? Edgar nasıl geliyor? Bak Edgar'ı şöyle bir alayım ben be. Neyse en azından şimdi üç yükümüz var. Allah'tan hiper şarjımız da oldu. Yoksa yanmıştık. Şöyle Shelly'nin yanına atladım. Shelly gel bir tane sıkayım. Of süper atladım bakın. Hiper şarj abi efsane gidiyor bu karakter. Efsane. Bir tane eksiği var. Onu da tamamlıyor valla. Of ya. Duvarlar olduğu için arkadaşlar buradan birinci olmamız bir tık zorlayabilir bizi bilmiyorum. Ama ama imparator affeder mi abi? İmparator affeder mi? Oy oy. Nerede bu Lero doğru acaba? Kesin şurada arkadaşlar. Bakın şimdi. Ha, bilmez miyim? Ben senin nerede olduğunu bilmez miyim oğlum? Ben seni koklayarak bulurum. Benim örümcek hislerim var. Çakal. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yükümüz var. Ultimiz var. Bu maç birinci olabilir miyiz diye bir düşüneyim bakayım. Bir, bence oluruz gibi geliyor bana. Bakalım. Şu bir tane sıkarsak hop geleceği ultiyi attık. Tamam. El Primo'nun kelleyi aldık. Bir tane daha. Oy koltuğu da aldık arkadaşlar. Bu imparator ne? İmparator ne? Of of of. Gördünüz mü? Koltukla nasıl dans ettik orada? Şöyle arkadaşlar hiper şarja bastık. Bir tane daha sıktık. Shelly'yi de aldık. <laughs> İmparator dans dans. Of vallahi bayağı heyecan yaptım ama heyecan yapılmayacak gibi de değil arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi imparator oynuyor. Bu Shelly'yi alamazsam çok üzülürüm. İnşallah alabiliriz. İki tane mermi tutturursam ultim de olacak. Ona güvenerek birazcık gidiyorum. Şöyle ultiyi attım. Bir tane daha sıkacağım alacağım. Aldım. İmparator. Abi nesin sen imparator? Arkadaşlar bir yükümüz var. Hiper şarjımız olmak üzere çok kötü kaldık. Bak bak çakal takım olma çakal. Sıkarım kafana bak. Takım olduğu için kendini öldürdü gördün mü? Dümdüz yürüse kaçacaktı. Orada takım olmaya çalıştığı için arkadaşlar kendini öldürdü arkadaşımız. Şimdi birinin üstüne atlayacağım ama neredeler bilmiyorum. Ve kimin kaldığını bilmiyorum. Bir El Primo bir Nita var. Diğeri kim? Merak ediyorum açıkçası. Abi ya Nita'nın dokuz yükü var. Nita'yı şöyle almam lazım yoksa başımıza bela açacak o bizim. Arkadaşlar kit çıktı köşeden gördüğünüz gibi. El Primo bana takım olma kardeşim benim. El Primo ne yapıyorsun manyak? El Primo'yu da aldık arkadaşlar. Şimdi kit her yerden çıkabilir. Elim bir yerde ultide abi. Şu an kit büyük ihtimal yaklaşıyor biz. Aa buradaymış tamam. Kit galiba bizi alamaz ama bilmiyorum da şimdi kit birazcık saçma bir karakterde olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz. Tamam kit şu an buralarda bir yerde abi. Hop bay bay. <laughs> Miyav nereye atladım miyav. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi altıncı kademeye ulaştık. beş kazanma serisi var. Takım olanlarla mücadele ede ede devam ediyoruz. Arkadaşlar şurada bir tane kit var. Kiti almamız lazım başlangıçta güzel. Kiti alınca zaten gerisi çok kolay bir şekilde geliyor. Bu maç bize çok fazla sıkıntı olacak düşman yok. Bu maçı kazanırız diye hissediyorum. Çünkü ultim de bayağı bir doldu. Hiper şarjda güzel bir şekilde doldurursak arkadaşlar bizim için bayağı bir iyi olacak. Şu koltuğu almam lazım mı? Colt çok saçma kaçıyor valla. Adamın kaçacağı yerleri tahmin edemedim. Bak mesela Edgar ne güzel gidiyor. <laughs> Abi bak ultiyi doldurursam ben bu Dynamike'ı da alacağım. Vallahi doldurduk. Şimdi arkadaşlar hiper şarjı atlamam lazım Dynamike'ın üstüne. Tamam, Dynamike'ı da aldık. Sonra bir tane Colt kaldı. Colt'un da gideceği yerlere sıktık ve Colt'u da alarak süper bir şekilde birinci olduk. Arkadaşlar madem herkes takım oluyor abi. Madem herkes böyle dönü dönü birbirine takım oluyor. Biz de o zaman çift hesaplaşmaya gireriz. Yanıma Atreator'u aldım. Şimdi arkadaşlar adamları çift hesaplaşmada yok edeceğiz. Ve bin kupaya doğru yolculuğumuzu başlatacağız. Arkadaşlar oyun kafaya yedi. Güçlenmek için kutuları falan topla diyor. <laughs> Oyun yemin ediyorum delirdi. Arkadaşlar şimdi nasıl birinci olacağız iyi izleyin. Böyle adaletle oynadığımız zaman adamları yemin ediyorum kelleleri uçuruyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yani bir ona vuruyorum bir buna vuruyorum. Zaten ben iyi oynadığımı da düşünüyorum. Ama ciddi anlamda karşıya öyle bir takım geliyor ki abi insan kuduruyor, yemin ediyorum kuduruyor. Şimdi arkadaşlar tamam. Arkadaşlar Dynamike'ı bir daha öldürdüm. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Süper, Leon da aldık. Bu maç birincilik geldi abi bak. Yüklere bak yüklere. Arkadaşlar oy oy imparator bunu da aldı. İmparator aşağıda şimdi bir tane bir var. Hiper şarja bastı. Binin üstüne doğru atladım valla. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi kellesini aldık ve birinci olduk. Abi bak adaletli oynayınca hep böyle birinci oluyorum. Baksanıza beş kişi öldürmüşüm. Ama böyle karşıya takım olanlar gelince abi elimiz kolumuz bağlanıyor. Yapacak bir şey yok. Biz de çift hesaplaşmadan devam ederiz. Süperdi. Arkadaşlar dokuz yüz kırk üç kupadayız. Oyuncu değişikliği yaptık. Şu an Henny ile oynuyoruz. Neden bilmiyorum ama oyunum donmaya başladı. Bir de oyun çok geç buluyor. İnşallah arkadaşlar bu maçı kazanırız ve bin kupaya ulaşırız. Rütbeler arttığı için yani Piper gerçekten bu haritada hiç olmuyor şu an. Ama yine elimden geldiğince gördüğünüz gibi kasmaya çalışıyorum. Arkadaşlar oyunlara sürekli Lily falan geldiği için pek bir şey yapamıyorum. Çünkü Lily gerçekten oyundaki en gıcık karakter olabilir valla. Bence Edgar'dan bile gıcık Lily. Ama yine de bir çaresine bakacağız ve maçı kazanacağız arkadaşlar. Bakın yine arkadaşlar bizim etrafımızı çevirmeye başladılar. Aha Feng'e bir tane daha yapış. Tamam Feng'i indirdik valla. Arkadaşlar bak Feng'i indiriyoruz ama yükleri almaya gidemiyoruz. O işte bizim için birazcık sıkıntı oluyor. Şimdi şu Dynamike'ın üstüne basarsak üç takım kalacak. Bu da bizi bayağı bir rahatlatır. Tamam süper. Gazamız mübarek olsun. Oha Mortis'e bak on yükü var. Yuh. Oğlum bu ne ara on yük yaptı? Mortis yuh ne yapıyorsun paşam? Şimdilik Mortis'i belki pas geçebiliriz birazcık daha güçlenene kadar. Şimdi arkadaşlar bir tane Lily var. Lily bak sıkıntı. Şu an Lily'nin hiç yükü olmasa bile bize direkt tek atabilir. O yüzden Lily'den birazcık korkuyorum açıkçası. Tamam ultisini boşa attı çakal. Oh Mortis efendi atladı onların üstüne. Ben de şimdi burada bir melodiyi sıkıştırırsam en azından ilk ikiye kalalım. Tamam. Sonra iki takım kaldı abi. Hadi Henny öldür onu. Allah arkadaşlar Mortis'e teke tek kaldık. <laughs> Adamın on dört yükü var. Ben bunu nasıl alacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle alamayacağım gibi duruyor ama. Vallahi arkadaşlar Henny doğdu. Ben direkt şuradan vallahi üstüne atladım Mortis efendini. Bir tane daha sıktım. Oy imparator şaka mısın? İmparator, imparator arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Oy oy oy. Baba oynadı yemin ediyorum. Süper be. Beşinci günün sonunda dokuz yüz seksen bir kupaya kadar çıkabildik. Eskiden en fazla yedi yüz elli kupaya kadar çıkabilmiştim. Ama antrenmanlar sayesinde dokuz yüz seksen bir kupayı gördüm. Harita değiştiği için zaman doldu ve bin kupa yapamadım. Bu videoya gerçekten çok emek verdim. Sizden tek istediğim kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an ekranda çıkan iki videoyu izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.